Acımasızca katledildi talihsiz anne ile yirmi iki yaşındaki kızı. Katil yabancı biri değil. Öldürülen kadının boşanma aşamasındaki kocası, genç kızın üvey babası. İstanbul Sultangazi'deki vahşetin ardından katil son kurşunu da kendisine sıktı.
Eşine kurşun yağdırdı. Sokağa kaçan üvey kızının da peşini bırakmadı. Yakalayıp oracıkta onu da öldürdü ve ardından intihar etti. İstanbul Sultangazi'de yaşandı olay. Şadumane Kaya eşi Mehmet Kaya ile bir süredir ayrı yaşıyordu ve boşanma aşamasındaydılar.
Mehmet Kaya o gün sabah saat dört buçuk beş sularında ayrılmak üzere olduğu eşi Şadumane Kaya'nın Sultangazi'de yaşadığı bu binaya geldi. Merdivenlerden tırmanan adam kapı şifresini iddiaya göre kapı şifresini biliyordu ve şifreyi tuşladıktan sonra direkt olarak içeri girdi. Birinci kattaki daireye çıktı, kapıyı çaldı ve ayrılmak üzere olduğu eşi Şadumane Kaya kapıyı açtı.
Güvenilir bir insan değildi. Böyle baktığın zaman yani zaten binaya yakışmıyordu bile. Böyle bakıyordum böyle, hiç bu kim diyordum ben. Böyle kocaman harfiyat kamyonu kullanıyordu. Böyle hiç sevemedim adam. Güvenilir bir tip değildi. İki kere rastladım, bir selam verdim, böyle hiç soğuk suratlıydı.
Kısa süreli tartışma sonrasında Mehmet Kaya tabancasıyla eşi Şadumane Kaya'ya kurşun yağdırdı. Silah sesini duyan üvey kızı Aleyna Dayıoğlu ise o sırada sokağa kaçtı.
Mehmet Kaya yirmi iki yaşındaki üvey kızı Aleyna Dayıoğlu'nu yaklaşık elli metre kovaladıktan sonra burada yakaladı ve acımasızca üzerine doğru ateş etti. Ve ardından aynı tabancayı başına dayadı.
İntihar etmeden hemen önce eşi ve üvey kızının akrabalarını arayarak cinayet işlediğini itiraf eden Mehmet Kaya daha sonra başına dayadığı tabancasıyla intihar etti. Üç kişinin cansız bedeni adli tıba kaldırıldı. Anne kız otopsi işlemlerinin ardından Cebeci Mezarlığı'nda toprağa verildi.